Herkese iyi günler. Antalya Altısı için birlikteyiz arkadaşlar. Sürekli videolarımda Bedizli Fast'ı kazanır ya da kazanabilir gibi terimlerle önermiştim. 5 numaralı Bedizli Fast bugün AGF çıkıyor. Bence yine kazanamayacak. Çünkü çok istikrarsız, kazanma özürlü. 7 numaralı Yahya Bilgili 30-35 gündür dinlendirildi. Yahya Bilgili'nden iyi bir yarış bekliyorum. Mutlaka ben Bedizli Fast'ın yanına ekleyeceğim. Geniş kupon yapabiliyorsanız 6 numaralı Nadide Hayat, 1 numaralı Yağmur Güzeli, 3 numaralı Gelen Can ve 8 numaralı Atlı Sultan da çok ciddi rakibi olacaklar. Altının ikinci ayağında 8 numaralı World Avenue'yu ben çok ön planda tutuyorum. Tek rakibi var gibi Ekürler 5 numaralı Sagesse. Altının 3. ayağında 3 numaralı Son Silah ve 1 numaralı Eraykan'ı birlikte değerlendirelim. Küçük kuponlar Son Silah'ı tek bırakabilir. Altının 4. ayağında 2 numaralı Çakırdağlı'dan son yarışta da önermiştim. İyi bir yarış bekliyorum. 6 numaralı Extraction çok ciddi rakip olacakken geniş kupon yapacak arkadaşlara 4 numaralı Gordon Ruler ve 3 numaralı Full Throttle'ı önereceğim. Altının 5. ayağında 3 numaralı Disturbia, 5 numaralı Shining Legend ve 6 numaralı Smart Princess arasında geçeceğini düşünüyorum. Küçük kuponlar 3 numaralı Disturbia'yı tek bırakabilirler. AGF'de muhtemelen %60'ın üstünde çıkacak. Altının son ayağında 10 numaralı Fotroyant benim ilk atım. 13 numaralı Style Bright'tan çok iyi bir yarış bekliyorum ve 5 numaralı Nordic Lights'ın idmanlarını çok beğendim. Hazırlıkları çok güzel, sürpriz yapabilir. Son ayağa 13, 10 ve 5 olarak geçeceğim ayrımsız olarak. Hepinize bol şanslar diliyorum.